Edinilen bilgiye göre olay merkeze bağlı Öğlebeli Mahallesi'nde meydana geldi. doksan dört yaşında Sakine Sarıçam'ın yalnız yaşadığı evde elektrikli battaniye kaynaklı yangın çıktı. Bir anda dumanların ve alevlerin yükseldiği evdeki yaşlı kadın alevlerin arasında kalmaktan son anda kurtarılırken ihbar üzerine olay yerine gelen Karabük Belediyesi itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü.
Yine siz kurtuldunuz ya, ona şükredin.
Bir şey yok.
Amca senin miydi ev?
Annemi.
Evde kim vardı?
Annem vardı. Nasıl?
Satılmış Sarıçam annesinin evde yalnız yaşadığını belirterek yangının elektrikli battaniyeden çıktığını ifade etti.
Battaniye takmış anam. Haberimiz yok.
Ha, elektrikli battaniye.
Ha. Haberimiz yok bizim. Anam dedi ben çıkacağım dışarı dedi. Ana bırak çıkma yat evde dedi. Çıkacağım dedi taşta gitti. Bir o çıktı ondan sonra yangın çıktı. Annem doksan dört yaşında.
Yangından dolayı panik yaşayan yaşlı kadın ambulansla Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı.
Belki bırak karışma onda. Bırak içinde bir şey para, para mara bir şey var içinde. Duman çıkmıyor, duman çıkmıyor. Bırak boş. Şimdi şey var. Bahçe yapıyor hastanede.